Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz sabahki videomuzda sekiz numara transferindeki detayları, İbre'nin tamamen e, Nijerya asıllı Danimarkalı oyuncuya Billing'e, Philip Billing'e yöneldiğini sizlere söylemiştik. Hatta yurt dışı basınında Trabzonspor'un oyuncuyu kadroya katmak adına kiralama bedeliyle birlikte bir transfer teklifinde de bulunduğunu ifade etmiştik. Tabii bir tarafta hala umutlar tamamen tükenmiş değil, bir ihtimal hani yeni aldığı oyuncular tutar, e, takım kaptanıyla yolları ayırma fikri olursa Josh Brownhill konusunda da Trabzonspor oradan da en azından bir haber beklentisi var. Ama şu ana kadar olumlu bir detay, olumlu bir gelişme gelmedi Josh Brownhill konusunda. Bakalım süreç biraz tabii ki daralmaya başladı. Önümüzdeki hafta Cuma günü saat on yedi itibariyle transfer dönemi resmi anlamda sona erecek. Ama eğer Trabzonspor'un görüştüğü, evraklarının yetişmediği durumlarda gece on ikiye kadar arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan özel izin alarak bu transferler bitirebiliyor. Bakalım Trabzonspor bu noktaya gelir mi? Yani izin alma ya da evrakların yetişmeme durumuna gelir mi? Trabzonspor transfer yapar mı? Artı federasyonun Kulüpler Birliği ile ilgili ve bazı takımların yabancı kontenjanı ile ilgili olarak söylemlerine olumlu yanıt verir mi? Tabii bunlar önümüzdeki günlerde belki de konuşulacak konular ama henüz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir açıklama gelmedi. Ben en azından videoyu çektiğim dakikalarda gelmemişti. Gelirse de zaten onları da sizlere aktarırız. Ama ben olumsuz bir detay, olumsuz bir görüşün olacağı kanaatinde değilim. Genelde kulüplerin isteği doğrultusunda gider. Mantık çerçevesinde ve kulüplerin menfaatine olacaksa arkadaşlar, federasyon çok da kulüplerin önünde bu konularda engel olarak durmadığını da söyleyelim. Geçelim arkadaşlar Nwakaeme konusuna. Biliyorsunuz Nwakaeme uzun bir süredir, uzun çok uzun da demeyelim, bir sakatlık süreci vardı biliyorsunuz. Ee, tabii ne zaman döner, ne olur, eski Nwakaeme gelir mi, yüklemelerde Nwakaeme'de sıkıntı olur mu diye düşündüğümüz oyunculardan bir tanesiydi. Şenol Güneş'in ilk antrenmanında biliyorsunuz ayakkabılarla, yani spor ayakkabılarla sahaya geldiğini gördük. Bu da şu anlama geliyordu. Henüz takımla birlikte çalışmalara başlamadı. Ama bugün aldığımız bilgi arkadaşlar, Nwakaeme'nin önümüzdeki haftadan itibaren takımla birlikte çalışmalara başlayacağı yönünde. Ee, tabii şu var, ne kadar antrenman eksikliği var. Ee, şunu belirteyim ama arkadaşlar, belki biraz espri gibi olacak ama mevcut kadrodaki oyuncuların da performansları, fizik kondisyon olarak Nwakaeme'nin çok önünde olduğunu zaten düşünmüyorum. Çünkü maç esnasında fizik ve kondisyonun çok zayıf olduğunu Şenol Güneş'in de gördüğü gibi, geldiği gibi görür görmez belki de içinden bu takım hiç çalışmamış demiştir. Belki bunu dışarı e, sızmıyordur ama yapılan çalışmalarda dayanıklılık çalışması, fizik ve kondisyona dayalı bir çalışma da açıkçası Trabzonspor Kulübü'nde yapıldı. O yüzden belki Nwakaeme çok fazla zaman kaybetmemiş olabilir.
Önümüzdeki haftadan itibaren e, takımla birlikte antrenmanlara katılacak. Bu önemli bir gelişme ama e, arkadaşlar benim şahsi fikrim Nwakaeme'den iki yıl önceki haliyle yararlanabileceğimizi düşünenler varsa bence biraz hayal dünyası içine girerler. Ha on beş yirmi dakika tamam ölüsü yeter diyenler var. yirmi dakika oynasa yeter diyenler var. İnşallah yani e, mi, e, maksimum düzeyde kendisinden tabii ki Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş faydalanmak isteyecektir ama şu görüntüsüyle ben on biri çok zorlayabilecek bir ortamda olduğunu düşünmüyorum. Genelde hamle oyuncusu olarak belki yarım saat şöyle girip e, kilidi çözebilecek ya da sıkıntılı bir süreçte kapalı savunmaları aşmakta zorlandığımız bir anda iş yapabilir diye düşünüyorum. İnşallah ben yanılırım. Çünkü iki sene önceki Nwakaeme'nin çok ama çok gerisinde olduğunu net bir şekilde zaten görebiliyoruz. Dediğimiz gibi pazartesi itibaren e, takımla birlikte çalışmalara katılacak. Beşiktaş maçında kadroya girer girmez tabii ki bu Şenol Güneş'in e, alacağı bir karar diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelelim Santrafor konusuna. Şimdi Santrafor konusunda Trabzonspor'un ilk sırasında biliyorsunuz Gift Orban var. yirmi iki yaşındaki Nijeryalı Santrafor için Olympique Lyon takımıyla pazarlıklarımız devam ediyor. Bir taraftan da aslında bu Fofana ismi Gift Orban'dan daha önce Trabzonspor'un gündemine geldi. Fofana ile de Trabzonspor bir temasa geçtiğini sizlere söylemiştik. Yani o mu bu mu ama öncelik kimde derseniz arkadaşlar Gift Orban'da olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Trabzonspor Kulübü'nün yeni bir teklif sunduğunu sizlere aktarmıştık. Hem kiralama bedelini bir buçuk milyon euroya çıkardı hem de satın alma opsiyonu beş milyondan altı buçuk milyon euroya çıkardı. Yani aradaki makas daralıyor. Şey, e, e, onların istediği rakam sekiz milyon euro deniliyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Hani teyit noktasında e, ben e, tabii ki çok bu rakamlar çok teyit edilmez arkadaşlar. Yurt dışı basınından ya da işte aldığımız e, bilgileri sizlere aktarıyoruz. sekiz milyon euroluk bir talep olduğu ifade edildi. Birçok arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız da bunu kullandı. Aradaki makas bir buçuğa indi. E, hatta ben şöyle yapardım arkadaşlar. Ya bir buçuk milyon kiralama ama acaba Trabzonspor'un kafasında tutar mı diye bir endişe mi var onu bilmiyorum. Kiralığı çıkar. yirmi iki yaşında, inanıyorsan, güveniyorsan otuz bir dakika sahada kalmış, iki tane gol atmış. Geçen yıl kırk altı maçta on beş gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kiralama bedelini vur şeyin üstüne, bonservisi üstüne sekiz milyon euro al oyuncu getir. Bu kadar basit ama dediğim gibi yani kulüp mü kiralık vermek istiyor ilk etapta opsiyonlu? Ya yoksa biz abi bakalım ya tutar tutmaz o kadar para vermeyelim. Kiralık alalım. E, opsiyon hakkı yine bizde olsun. İyiyse, performansı iyiyse oyuncuyla sözleşme uzatır. Ya, e, bonservisini alırız diye mi biliyor onu bilmiyorum ama bir buçuğu gözden çıkarmışsak ben onu bonservise vurur. Bu işi bugün bit, e, arkadaşlar bitiririm. Ama tabii ki bir taraftan e, federasyondaki yabancı kontenjanı ile ilgili on dört artı bir iki üç neyse onun kararını da Trabzonspor beklediğini söyleyelim. Önemli bir gelişme. A Y K hala Burada Trabzonspor'un rakibi enteresan olan bir durum arkadaşlar. A Y K Fofana'yı da transfer etmek istiyor. Yani enteresan olan o, bir, ya, belki Orban, Fofana ikisinden birini alacak ama iki transferde de Trabzonspor'un rakibi Yunanistan'ın A Y K takımı. Haliyle orada on bir Eylül itibariyle transfer dönemi kapanacak. Bakalım hangisini Trabzonspor, hangisini A Y K e, alacak? Çünkü iki santrafor içinde kıyasıya bir yarışın olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, biliyorsunuz arkadaşlar, e, Genk takımından dört milyon altı yüz bin euroya alınmış. Genk'e altı milyon dört yüz bin euroya, pardon dört milyon altı yüz bin euroya alınmıştı. on dört milyon euroya Lyon'a gitti. Ee, aslında şu, yani bilmiyorum neye göre kırk, kırk altı maç on beş gol fena bir asist değil. yirmi, e, fena bir istatistik değil. Hani yirmi iki yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz ama on dörde aldıklarını sekize vermeye razılar gibi bir görüntü var. Potansiyeli bir oyuncu olması için Trabzonspor bir sonraki satıştan uzun yıllar e, aradığı santraforu bulma açısından bu transferi sonuna kadar zorlayacak. Yeni teklifin de rakamlarını paylaştık. bir buçuk kiralama artı altı buçuk e, satın alma opsiyonu için Trabzonspor bonservisi için e, Gift Orban için Lyon kulübüne teklif sundu. Bakalım bu teklife sıcak bakarlar mı? Yani hemen hemen sekiz milyon euroyu buluyor e, kiralama bedeliyle birlikte. Bakalım oradan gelecek olan haber, yanıt ne olacak? E, aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlarınıza bakıyorum. Bir yanlış anlaşılma da var. Yani Şenol Hoca'nın söylemleri, bizim söylemlerimiz, biz transfer dönemi kapandı demedik. Şenol Hoca da demedi. Olursa diyor. Yani sekiz numara ve forvet istediğini zaten biliyoruz. Kenar forvet. E, olursa olur. Ha, olmadı diyor. Bu kadroyla gideceğiz yani. Ocak ayına kadar gideceğiz. O eksiklerimizi Ocak ayında gidermeye çalışacağız. Hayır, biz transferi kapattık. Oyuncu istemiyoruz. Ocak ayında yapacağız demiyorlar. Orada bir şey var. Bazılarınız bakıyorum ya bu takım işte sekiz olmazsa ne yapar? Bir forvet daha lazım gibi, transfer kap- dönemi kapanır mı gibi söylemler var. Ya biraz bir yanlış anlaşılma var, onu söyleyeyim. Ha, yapmayabilir Trabzonspor. İlle yapacak diye bir kanun yok. Ekonomimiz müsait mi? Yabancı kontenjanımız müsait mi? İlgilendiğimiz oyuncularda en azından e, istediğimiz rakamlar oyuncuları getirebiliyor muyuz? Bunlar tabii ki soru işareti arkadaşlar. Bunları bitirmeden şunu alacağız, bunu alacağız diyemeyiz. Ha, arzu var mı? Var. İstek var mı? Var. Eylem var mı? Var. Transfer anlamında var. Ama şartlar bakalım bizi nereye götürecek? Transferin kapandığı resmi olarak açıklanmış değil. Bir kez daha söyleyelim. Ama Trabzonspor şartları zorlayarak kontenjan eğer artı bir iki federasyondan gelirse ben yine transfer yapacak kanaatindeyim. Özellikle Gift Orban'ı bitirmek için çok büyük yoğun çaba sarf edildiğini sizlere söyleyelim. sekiz numarada da Josh Brownhill bir kenarda duruyor arkadaşlar. Orada da Philip Billing ile ilgili kiralama konusunda bir teklif sunulduğunu da sizlere söylemiş olalım. Bugünlük e, bu video için noktayı koyalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle sağlık ve mutluluk dolu bir gün geçirmenizi temenni ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.